Kızın mı kardeş?
Kızım Filiz. Öbürü de karım Şükran.
İşte burada en zoru da bu. Hasretlik.
İlk defa böyle ayrı düştük. Onlardan ayrı olmak çok koyuyor be. Bir daha bir araya gelir miyiz? Hiç sanmıyorum.
Zor ama Allah sabrını veriyor kardeş. Bir şekilde sabretmeyi öğreniyorsun burada.
İnşallah. Ben de bir an önce öğrenirim.
İnşallah.
Oh.
Herkes biliyor geminin su aldığını. Ve herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini.
Ve herkes biliyor zarların hileli olduğunu.
Doğru. Doğru da herkesin bildiği değil, bizim bildiğimiz önemli olan.
O zaman size vereceğim bilgi hoşunuza gidecek.
Neymiş o bilgi?
Meral Solmaz.
O kim?
Bir hayat kadını. Sadri Bey'in cenazesindeki fotoğrafları incelerken gördüm. Sadri Bey öldürülmeden önceki gece kendini öldürmesi için insanlara para teklif etmiş.
Ne?
Afiyet olsun. Geldin mi?
Sen arayıp bir uğra deyince ilk fırsatta kaçtım geldim.
Sen otur, ben hemen geliyorum. Bunları size yaptım. Umarım çocuklar sever.
Ellerine sağlık. Niye zahmet ettin?
Ne zahmeti, yine yaparım.
Ben de...
Sen de ne?
Ben de ne umutlarla gelmiştim buraya.
Umut mu?
Hı, umut. Dün gece gözüne uyku girmedi. Yatakta döndün durdun. Ve sabah olup dedin ki... Ya ben şu gül gibi adamı elimden kaçırmayayım.
Bence biraz abartıyorsun ama neyse.
<laughs> Yani... Doğrudur. Neyse biz kanaatkar insanlarız. Gerekirse zeytinyağlı enginarla da yetinmeyebiliriz.
İşler nasıl?
Yoğun. Yorucu. Bugün Bekir'in tatbikatı var.
Biliyorum, Yusuf söyledi.
Evet. Yusuf da uğraşıyor bu davayla.
Öyle, öyle ama...
Ama ne?
Bilmiyorum, sanki bu iş biraz karışık gibi. Baksana Bekir önce bağırınıp durdu, ben yapmadım, ben yapmadım diye. Şimdi de mahkemede itiraf etti.
Evet. Hayatta oluyor böyle şeyler. Her olay bir muamma. Ve her insan...
Yani böyle bir şey demesi normal mi?
Yani... Bilemiyorum. Kesin şöyledir ya da böyledir diyemem. Sen niye bu kadar endişelisin?
Ne bileyim, Yusuf tutturdu bu işin içinde bir iş var diye. Bulmadan bırakmayacak.
Ne güzel işte. İşine dört elle sarılan pırlanta gibi bir delikanlı yetiştirmişsin. Gurur duyman gerekiyor kendine.
De, biraz korkuyorum işte.
Korkma. Yalnız değilsin. Ben buradayım. Yusuf için de, senin için de. Biliyorsun işte ne gerekirse.
Affedersiniz, hesap rica edebilir miyim?
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam sen bak işine. Ben de enginarımı ve umutlarımı alıp gidiyorum. Sonra konuşuruz.
Konuşuruz.
Bakayım.
Çok teşekkür ederim.
Aa, çok yakıştı. Size uğur getirsin.
Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın.
Buyurun. Kolay gelsin size de.
Bereket versin. Aa, senin ne işin var burada?
Kız arkadaşıma kolye bakıyorum.
<laughs> Kız arkadaşına mı? Yağmur'a mı?
Evet.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? O kızı ikna etmek için bunlardan çok daha fazlasına ihtiyacın var.
Abla ben seni biraz pozitif olmaya davet ediyorum gerçekten. Ne kadar bu?
Benden hediye olsun Yağmur'a.
Olmaz o zaman benim hediyem olmuş olmuyor.
Aman çok bilmiş. O zaman ikinize benden hediye olsun.
E, tamam sen ikiniz de mutlu edeceğim diyorsan tamam. Ama o zaman sen de benim için emniyete kadar gel.
Tövbe tövbe. Ne emniyeti be?
Ya abla yok öyle değil. Gerçekten öyle değil. Senin bana Sadri Güngör'le ilgili anlattıkların var ya. Onları polise yazılı bir şekilde ifade vereceksin sadece. Yazılı olmazsa polisin bir işine yaramıyor bildiğin.
Ama bana bak. Ben sana anlattığımda o gece beni karıştırma demiştim.
Ya vallahi karıştırdım falan yok abla gerçekten bak. Ya sen katilin yakalanmasını istemiyor musun? İstiyorsun. E sevap işleyeceksin be abla.
Olmaz.
Ya abla ne olur bak bu benim için çok önemli biliyorsun. Hem insanlık için abla ya ne olur.
Bir şey olmayacak ama.
Ya olmayacak bak, söz veriyorum, ben iyi bir avukatım biliyorsun.
Şapşal iyi avukatmış. Yalnız hemen dönmem lazım. Tezgahı fazla bırakamam, tamam mı? Ayten, ben hemen bir yere kadar gidiyorum. Benim tezgaha da bak, tamam mı? Hadi yürü inatçı keçi, yürü. Gidelim.
Hayırdır kızım, çıkıyor musun?
Aha, çıkıyorum Meryem abla.
E şundan yeseydin yavrum çıkmadan önce.
Aç değilim, sağ ol Meryem abla.
Peki tamam, nereye gidiyorsun?
Birini görmem lazım. Acelem var, ben çıkıyorum, sana sonra anlatırım, olur mu?
Annene ne diyeyim Yağmur?
Bir şey deme, bilmiyorum da.
Sadri kendini öldürtmek istemiş. Bu doğru olabilir mi Çetin?
Olur mu canım öyle saçma sapan şey? Yani ya olacak iş mi? Bak bu Yusuf denen o avukat bozuntusu çocuk var ya, iyice canımı sıkmaya başladı ha. Ya hala neyi kurcalıyor anlamıyorum ki. Gelip gidip kızın kafasını karıştırıyor burada.
Yağmur'un halini bir görseydin. Nasıl üzgündü yavrum.
Yani çocuk oyuncağı değil ki bu. Bu arada avukat aradı. Bugün tatbikat varmış. O Bekir denen katili inşaat alanına götüreceklermiş. Neyi nasıl yaptığını anlasın diye.
Hapislerde çürür inşallah Allah'ın cezası.
Çürüyecek. Çürüyecek.
Kooperatif alanının olduğu yerdeki inşaatta e, para ve silah çıkarıp kendisini öldürmemi istedi.
Yavaş.
Yolun ortasında kapı dinleme sen de.
Başkomiserim, Bekir Çevik'i tatbikat alanına alıyoruz.
Tamam geliyorum. Abdullah sen devam et. Tamam.
İbrahim abi.